Şaşırmadım çünkü bu beklenen bir şeydi. Biz zaten yirmi yıldır kitap ve yazarlık yapıyoruz. Burada arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin çok özel hassas olduğu konular vardı. Onlardan bir tanesini ihlal ettiğimizde hep o uyarı zihnimizdeydi. Kitaplarla ilgili kaygı hep oldu. Bu yüzden şaşırmadım. Çünkü yüzde yüz itaat, yüzde yüz onların yanında olmak mümkün değil. Yüzde yüz karşılarında olmak mümkün olmadığı gibi. Kırmızı çizgi Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi hiçbir şekilde eleştirmemek. Zaten hakaret diye bir gündemim yok. Hakarete, hak edenlere bile hakaret etmemeye çalışıyorum. Kaldı ki Fethullah Gülen e, hakareti hak etmiyor. Eleştiriyi herkes hak ediyor. Eleştiri de hepimizin birbirine borcu. Bu eleştiri iması bile çok ciddi sonuçlara yol açabiliyor. Değil mi? on yedi Aralık süreci miydi? on yedi Aralık sürecinden sonra Twitter üzerinden daha çok aktif oldum. Evet, bunun yolsuzluk perdesi altında bir darbe olduğunu söyledim. Ve cemaatin tavrının, cemaat adında yürütülen tavrın yanında olmadığımı açıkça ima ettim. Tarafım bellidir. E, ama ben taraftar değilim. Taraf. Yani ben e, ülkenin özgür iradesiyle seçtiği başbakanı e, iradesini ve yetkisini nereden aldığı belli olmayan, kimlerle ittifak ettiği henüz açıklanmamış birilerinin karşısında savunmak durumundayım. Çünkü bu, çünkü bu benim irademin, irademin meyvesi. İnsan da iradesiyle zaten şereflidir. Allah'ın iradesi insanı iradeli yapmaktır.
Yayın evi görüştü. İlk önce kararlarını bize biraz müphem bildirdiler. Daha doğrusu yayın evi bana bildirdi. Sonra doğru mu diye e, test e, çek ettik, e, teyit etmek için aradığımızda evet böyle bir karar alındı. Karar alındığında bildiğim kadarıyla e, N T mağazalarından o yazarın bütün kitapları çıkıyor. Yani hangi konuda yazmış olursa olsun ve bundan sonra hiçbir şekilde onun adının geçtiği bir ürün, mesela C D de olabilir, olabilir bu girmiyor oraya. Böyle bir mutlak yasak söz konusu. Şöyle düşünebilirler, yani bu bizim mülkümüz, istediğimizi satarız, istediğimizi satmayız. Tam da mesele bu aslında. Cemaatin hizmet hareketinin oluşturduğu markalar cemaate ait değil. Yani halka aittir, millete aittir. Kimse Yok Mu Derneği bir markadır. Bunu biz birlikte oluşturduk. Ben de Kimse Yok Mu Derneği'nin yeleğiyle e, Van'da depremde çalıştım. İ H H'nın yeleği de ben evde var. Çalıştım yani sonuçta. N T de öyledir. Biz yazdık. Orada satılmaya değer kitaplar. Birlikte oluşturduk bunu. E, marka değeri kayboluyorsa hepimiz kaybediyoruz burada. Hatta şöyle ironik bir cümle kullandım. Yolsuzluğa karşıyım. İnsan iradesi çalınmamalı. Çünkü bir şablon kelime var. Biz ne zaman e, bu müdahaleye karşı dursak, taraf olmadığımızı belirtsek, arkadaşlar dediler ki sen yolsuzlukla yan yana mısın, rüşveti onaylıyor musun? Onaylamadığımız belli. Ama madem öyle gelin şöyle bir cümle kuralım. İnsanın, ülkenin iradesini çalmak da bir yolsuzluktur. Ve e, manevi e, fazileti insanlar üzerinde baskı aracı olarak kullanmak bir başka tür yolsuzluktur ve istibdattır. Ben burada değilim. Muhtemelen e, bu savaşta kazanacaklarına inandırıldılar. E, çok iyi inandırılmış olmalılar. Ama ibre şu anda benim gördüğüm kadarıyla onların lehine değil. Şu anda gördüklerini belki baştan görselerdi, beklerlerdi. E, bu saldırı nasıl oldu? Ne onları tetikledi bu saldırıya? Bunu çözmesi zor. Bütün bunları konuşurken çok ince bir noktaya da dikkat etmek lazım. Benim kavramlaştırmamla bu. E, cemaatin hesap adamlarıyla cemaatin tabanındaki hasbi insanları karıştırmamak lazım. Yani nedir hesapları, ne güdüyorlar, projeleri nedir, gizli ajandaları nedir bilmem.
Sıkıntı olmaz mı? Var. Yani e, bir defa marka değerini hızla kaybeden bir kurumun içindesiniz. E, marka değerini kaybediyor. Yani insanların gözünden e, düşüyor. E, onun için uyarmak ihtiyacı hissediyorum. Yani onlar bu sıkıntıyı çekiyorlar. Yukarıdaki hesap neyse e, onlar yükü en çok onlar çekiyor. Ya da e, burs kotasını tamamlayamamış, depresyona düşmüş esnaf var. Ya da dergi ya da gazete aboneliğini işte on ya da yirmi demişlerdir ona. Başaramadığı için bu süreçte yine anksiyete ile terapiste giden, ben ne yapacağım, ne edeceğim diye hayatının anlamını sorgulayan insanlar var. Beddua ya da mülane diyorlar, başka başka şeyler söylüyorlar. Bunlar çok önemli değil. Bedduanın varlığı, o videonun yayınlanması, operasyonun failinin Fethullah Gülen Hoca Efendi olduğunun belgesi haline geldi. Bunu fark etmek, okumak lazım. Türkiye'de e, yani işte belli sayıda insan yolsuzluktan dolayı bir günde üstelik farklı farklı gerekçelerle e, bir araya getirilip farklı olaylarda e, bakanoğulları getirildi. Ha o zaman anlıyorsunuz ki bu projeymiş. Çünkü ben de ilk haberi okuduğumda son dakika diye o sabah on yedi oldu, her zamanki gibi bir iş diye düşündüm. Beddua e, failin ya da proje sahibinin Fethullah Gülen ve Pensilvanya olduğunun belgesi haline geldi ve orada e, cemaat hep saklanır. Fethullah Hoca hep tedbirdir, tedbirdedir, tedbirde tutar e, bütün fertlerini. Tedbir yoktu orada. Belki de ilk defa tedbirsiz ve olduğu gibi siperden meydana çıkma teşebbüsüydü o. Siperden meydana çıkarsanız ya yeneceğinize çok ciddi inanmışsınızdır ya da e, yenilecekseniz geri dönüş ancak ölerek mümkündür. Siyaset e, millet iradesidir. E, onun kazanması gerekiyor. Yani bir sivil toplum kuruluşu siyaset üzerinde sandık dışı bir takım baskı haklarına sahiptir. Buradaki sorun E, siyasi erkin yanında ya da karşısında durmanız e, meşru bir şeydir. Onu bir şeye zorlamanız hakkınızdır. Siyasi erkin yerine geçmeniz gayrimeşru bir şeydir. Yani e, irade var. Yüzde elli küsürle seçilmiş bir başbakan var. Bunun da seçime kadar yolu var. Bu bizim irademiz, bu bizim namusumuzdur. Şimdi Fethullah Gülen'le e, Tayyip Erdoğan'ı aynı kefeye koyup kıyaslama hakkımız yok. Yani Tayyip Erdoğan'ın zemini siyaset. Adını koymuş, seçime gitmiş, kazanmış, kaybetmeyi göze almış, orada duruyor. Fethullah Gülen'in ya da onun adına konuşanların meydana çıktığı yok. Ayrı bir alanda duruyorlar. Değerlendirmeyi yaparken yani Fethullah Gülen'i bir muhalefet partisi lideri gibi görmeye çalıştığımızda en önce Fethullah Gülen kaybeder. Ve en sonra da takipçileri kaybeder velhasıl. Yani böyle bir bilinç dönüşümü yaşamaları gerekiyor. Ee, kapalı toplumdan çıkmaları gerekiyor. Kapalı toplum olunca hep birbirimizi kandırmaya başlarız. Yani ben abi ve İsa'yı görürüm, Mehmet'i görürüm. Hep üçümüz görüşünce etraftakilerden haberimiz olmaz. Ya benimsin ya toprağın e, şeyi var gibi üstte, çatıda. Yani öyle bir saldırı yapacaklar ki yani kendileri de kaybedecekler, karşıya da kaybettirecekler. Pirus Zaferi'ne yazdım ben. Daha sonra yazanlar da oldu. Pirus Zaferi çok ciddi bir metafordur. Adam sonuçta şehri alıyor ama komutan galiba Pirus'un adı. Aldığı şehirde adam yok. Ordusunda da adam kalmamış. Zaferi kutlayacağı adamı yok. O noktaya gelmez umarım yani, bilmiyorum.